Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hello Neighbor'ın üçüncü bölümündeyiz. Ancak bu bölümün diğerlerinden bir farkı var. Bu bir mod. Evet arkadaşlar, birisi üşenmemiş, çalışmış, çabalamış, elinden geleni yapmış ve Hello Neighbor'ın üçüncü bölümünün tamamen aynısı olan bir mod yapmış. Hello Neighbor'ın üçüncü bölümünü bu kadar güzel dıştan benzeten bu arkadaşımız acaba içindeki gizemleri de birebir aynı yapabilmiş mi? Hadi bakalım, incelemek için hemen videoya geçiyoruz. Ve modumuza başladık arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi Hello Neighbor üçün birebir aynısı arkadaşlar. Modu indirip oynamak isteyen arkadaşlar bilgisayarlarda sadece oynayabiliyorsunuz şu anlık. Oynamak isteyen arkadaşlar da hemen videonun yorumlarına, işte artık yorumları olabilir veya altta işte açıklamaları olabilir. Bir yere indirme linkini bırakacağım arkadaşlar. ModDB'den girip ModKit'ten kurup indirip oynayabilirsiniz. Tabi arkadaşlar, ben mod kurmayı, mod indirmeyi bilmiyorum diyen arkadaşlar lütfen bunları yorumlara yazsınlar. Çok fazla yorum gelirse böyle mod nasıl indirilir, kurulur diye kısa bir videoda çekerim size hemen. Şimdi moda bir başlayalım arkadaşlar. Çok merak ettiğim bir şey var. Bu bir mod. Bu Hello Neighbor'ın üçüncü bölümü değil. Ama o kadar benzetmiş ki adam. Bıyıklının sesi geliyor. O kadar benzetmiş ki resmen o ne yapıyor lan bıyıklı içeride ne yapıyor? Aynısı gibi. Bugün gizemlerini çözmeye çalışacağım. Gerçekten birebir aynı mı yapmış yoksa farklı bir şeyler mi yapmış? Dur. Şurayı bir açalım. Burayı herkes biliyor zaten, burayı açmayı. Dur şuradan açıp şuradan içeri bir girelim. Hop. Abi şurayı bir aç. Aç abi. Tamam, orayı açtık. Arkadan merdivenlerin olduğu yeri açtım şu an. Orası serbest. Yani ağacı da dikmeye çalışacağım. Burada ağacımız da var. Yani el, elma ağacını dikeceğim. Bıyıklının sesi geliyor içeride. Bıyıklı nerede lan? Dostum neredesin? Bıyıklıcım. Oo, kartı yapmışlar. Tamam. Kart güzel. Kart aynı. Buralarda bir şey yoktu normalde. Şurada ne var? Tamam, burası da aynı. Şu ana kadar Hello Neighbor'ın üçüncü bölümüne aşırı benziyor. Bu ne oğlum? Bu yoktu. Bu alfalarda falan vardı. Bunu da koymuş bu. Bu ne işe yarıyor ki? Bunun ne işe yaradığını hatırlamıyorum. Şura açık mı? Yeşil anahtar görevi var. Onu yapacağız. Yuh. Abi burayı kapatmayı unutmuş. Burada üst kata çıkış serbest. Burayı kapatması lazım normalde. Ya, kapatmamış. Oho. Tam üçüncü bölüm gibi olmamış bu. Yarım üçüncü bölüm gibi olmuş. Burada darmadağınık. Çorma çoğunluk. Şimdi şu arkadan gelmemiz lazımdı bunu almaya. Önden gelmiş gibi olduk. Tam tam yapamamış sanki. Birazcık yapmış. Şimdi şuradan atlamamız lazımdı bizim. Dur. Şöyle atlayıp. Oha, çift atlama var. Adam özellikleri de vermiş. Bir dakika, şunu açmam lazım. Normalde diğer tarafta. Allah Allah. Şurayı açabiliyoruz arkadaşlar. Biliyor. Oğlum. Şu. Hah, tamam.
Ne oldu lan? Oğlum kapı yukarı açıldı. Kapı beni üst kata attı lan. Böyle değildi ki burası. Bir dakika şuradan geri dönelim. Şunu al. Şurayı at. Kapıyı niye oradan yapmış ki? Çok saçma olmuş bu. Yani şuraya yukarı doğru açıyor. Bu böyle kayması lazımdı. Yanlış olmuş. Neyse dur şunu alayım ben. Şunu da ver abi. Tamam, mavi anahtarı aldım. Buna ihtiyacım yok şu an. Şimdi mavi anahtar açalım. Mavi anahtarın olduğu yeri açalım. Bakalım ne işe yarayacak. Şurayı aç. Şuradan mavi anahtarın olduğu yere gidelim. Şimdi merak ettiğim arkadaşlar. Bıyıklı nerede? Bir dakika ya ben bıyıklıyı göremedim ki. Kanka seni görmeden yaşayamıyorum. Neredesin dostum? Bıyıklı. Bıyıklıcım. Dostum. Kankacım neredesin? En sevdiğim kankam. Kurbanlık koyunumu çalan bıyıklı. Dur. Burada bir yerde de sesi geliyor, kendi yok lan terbiyesiz. Ulan içeri atladı lak diye. Bıyıklı. Dur dur dur. Lan bıyıklı ne olmuş? Bıyıklı tipin değişmiş. Oğlum. Ne yapıyorsun? Oğlum dur. Arkadaşlar bıyıklı yaz tatiline girmiş. Dostum. Yazlık şortunu beğendim. Arkadaşlar bıyıklının e, yazlık kıyafetini beğenenler yorumlara yazsınlar. <laughs> Bence çok güzel olmuş. Bıyıklı dur dur dur. Oğlum gelme gelme gelme. Oğlum bir saniye. Bak şimdi. Yazlık kıyafetini beğendim dostum. Eldivenlerin saçındaki e, pardon kolyendeki maviliklerle beraber uyum sağlamış ve e, şapkan ayakkabılarını ayakkabıların şapkanın yanında e, güzel bir kombine getirmişsin. Biraz saçma bir yorum oldu ama çiçekli böcekli kıyafetini sevdim. Bıyıklı dostum. Neyse. Allah. Aa, dur dur dur. Ona ittirme özelliğim var. Adam özellikleri de koymuş. Bıyıklı ittirebiliyorum. Ben niye görev yapacağım öyleyse ki? Bir dakika. Ama yine de görevleri yapıp bölümü bitirmek istiyorum. Ama adam özellikleri de koymuş. Beleş. Arkadaşlar ittirme özelliği var. Çömelme özelliği de var. Mahzeni yapmış mı bu adam? Dur. Bir dakika bir dakika. Merak ettiğim şeyler var. Önce şu yukarı bir çıkalım. Şurayı yapmış mı mesela? Bak burası açılıyor mu? Yuh yapmış. Vay terbiyesiz. Yapmış lan, aynısını yapmış. Dur bakalım. Ben burayı açmaya gerek yok ama. Şey dondurma var mı? Dünya dondurma var mı? Yer var. Dur. Dünyayı dondurabiliyor muyuz? Hemen deneyeceğim. Dünyayı dondurma görevi duruyor mu? Dünya neredeydi lan? Dünya şuradaydı. Gidip alalım. Aa bir dakika. Şuranın açık olması lazım. Aa açıldı. Şansa bak lan. Aç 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 aç. Ver. Kaç. <laughs> Şansa bak. Dur, buzdolabı lazım bana bir tane. Şuradan çıkayım. Eve gideyim, şu buzdolabından şunu bir dondurayım. Bakalım don... Ay dur. Öleceğim zannettim. Arkadaşlar çift zıplama var. E, bıyıklıyı ittirme görevi var. Hepsini yani adam bize hediye etmiş modda. Ama özel ben niye mod oynayayım ki? Dur. Yine deneyeceğim. Lan bu kapansana.
Kapanmaya gerek yok. Biraz kendi donmalı bu. Ay donuyor. Tamam. Şöyle biraz donsun. Aa bir dakika, oturunca dediğim gibi çömelme görevi hazır olduğu için direkt çömelme görevini yapıyor. Abi dünyayı aldım gidiyorum. Donacak mı diye merak ediyorum. Abi çekil. Ölümden <laughs> çekilin. Çözülecek. Hemen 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 hemen. Yürü koş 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 koş. Bıyıklı nerede lan? Bıyıklı yok. Yakında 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 kaç. Bıyıklı özür dilerim kanka. Dostum üzgünüm. Bıyıklı beni bırak. Bırak lan terbiyesiz. Sağ tuş mu sol tuş muydu? Tam normal. So- arkadaşlar sol tuşla tıklayınca direkt yerleşiyor. Alt kata inmem lazım. Nerede ineyim? Şurada ineyim. Şurada ineyim. Bu ey, bıyıklı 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 kaç dur. Doğruya ittirme özelliğim var. Gel bıyıklı gel. <laughs> Kaçma. Ben ittirme özelliğini unutmuşum. Şuradan şuraya atla abi. Ee, nereden gideceğim? O buradan gelmez değil mi? O buradan gelene kadar ben şuradan giderim. Gitmem lazım. Hop. Yine eski hızımı kaybetmemişim. Dondu mu su? Su dondu mu? Hemen bakacağım. Şimdi su donma görevini yapmış mı? Çok merak ediyorum. Şimdi dondurduk ama bura donmuş mu? Donmuş. Hemen şuradan şeyi alayım dur. Hop. Hop. Çıktım. Ve müzik aletini aldım. Şimdi müzik aletini deneyeceğim arkadaşlar. O yüzden aldım. Yani tüm görevleri yapabilmiş mi adam onu merak ediyorum. Şuraya inelim bir. Hop. Hop indik. Ee, treni çalıştırmamız lazım. Treni çalıştırmadım. Hemen önce bir treni çalıştıralım. Şöyle şuraya inecek miyim? İnebilecek miyim? Hop. İndim. Tamam. Buraya da inelim. Şu treni bir çalıştıralım. Geldik. Bunu aç. Bunu tıklat. Tren. Tren. Tamam. Tren görevi yapmış. Tren görevini yapmış arkadaş. Güzel. Buraya kadar şu an güzel gidiyoruz. Şimdi başka ne yapmamız gerekiyor? Şunun buzunu çözeceğiz. Sonra bir yukarı gidelim ya. Şu görevlere normalde girmedik ama görevleri merak ediyorum. Doğru düzgün yerinde yapılmış mı görevler? Şu en üstte bir çıkalım şurada. Ulan bıyıklı burada lan. Şurayı aç. Manken karşıda doğru tamam. Oraya kadar doğru yapmış. Bura kilitli evet. Anahtar. Bir dakika, bu anahtarı nasıl bug'la alıyorduk? Alabilecek miyiz? Şunu şuraya koy bir deneyelim. Aa, burayı biraz daha farklı kapatmış. Aynı kapatmamış burayı. Şu kolu ittirmemiz lazım. Orada bir düğme var. Levye burada mı? Dur. Levye normalde şuradaydı. Burada mı hala? Oo yapmış. Ay elim yandı. <laughs> Terbiyesiz levye. Elimi yaktı. Ha şu kapının görevi var. Onu bakacağım. Bir dakika şimdi. Önce şunu almaya çalışalım. Bakalım işe yarıyor mu? Mesela şunu şuraya atıp biz bu kolu yapıyorduk. Oldu mu? Olmadı. Bir daha deneyeceğim. Neredesin? Ha burada. Gel bakayım. Hop. Abi, abi çok iyi yapmış. Olmuyor. Helal olsun lan. Bug'ı gidermiş adam resmen. Arkadaşlar normalde burada bug vardı biliyorsunuz. Burayı açtık.
Abi bura açılmayacaktı ki, şura açılacaktı. Yanlış yer mi açıldı şu an? Neyse bir dakika, şu kırmızı anahtarı alayım. Merak ettiğim şey çatı katındaki görev. Onu bakayım, ondan sonra buraya gelirim de. Şu kapıyı niye açtık ki biz? Nasıl açtık bu kapıyı? Tohum şurada mı? Yoksa yukarıda mı? Aa, tohum burada değil. Tohuma e, uçarak gitmemiz lazım çatıdan. Ben çift atlayabiliyor muyum? Uy! Unreal Engine var mı? Oğlum gitmeyeceğim. <laughs> Oraya gidince geri gelemiyorum ya. Unreal Engine var. Dur. Bir saniye. Abi şuraya bir atlayalım. Şuraya atlarım bence. Hop geldim. Mankeni al. Tamam. Oha, İngiliz anahtarı niye burada? İngiliz anahtarı ne işe yarıyor? Ee, kafam bir karıştı. Dur, çatıya gitmem lazım. Hı, tamam. Şöyle bir çatıya gidelim. Oy, tren geliyor. <laughs> Yalnız yakalandıydım. Buralar aynı mı? Gece gündüz kapısı falan. Var mı? Tamam, gece gündüz kapısı var ve açık. Abi açık olmamalı. Abi bunların kapalı olması lazım. Birazcık yanlışlar var, eksikler var arkadaşlar. Yani aynı değil ama idare eder. Bura mı açık? Ha iyi, Allah aşkına bura kapalı. Arkadaşlar şurayı nasıl açacağız diyen arkadaşlar oluyordu hep. Göstereyim bakın. Şuradan gelin geri. Ee, buraya gelin bak. Burada bir vana var. Bakın şurada bir vana var, onu kıracağız. Hemen şöyle kıralım. Uyut. Atladım, tamam. Şimdi buna üç kere tıkladığınızda bak iki ve üç. Bura kırılıyor ya, artık o üstteki kapıyı açabilirsiniz. Bunu çok soran arkadaş oluyordu. Ve elma atan yere de girdik. Acaba bu arada şeyi toplasak mı biz? Ha, müzik aleti nerede? Buraya müzik aletiyle gelecektim ben. Yanlış yaptım. Müzik aleti nerede acaba? Şu, yani şunları toplasak acaba e, görevde bize mantar tabancasını verecek mi? Bu da tabii muallak. Bunu deneyeceğim. Şurayı atla şimdi abi, dur. Çatıya çıkalım. Çok fazla karmaşık oldu şu an. Görev görev, her taraf görev. Şu an nereye gidiyorum? Ha, buraya geldim, tamam. Buradan devam. İyice çatıya çıkayım. İngiliz anahtarı elimde çünkü. Uy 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 Allah. Öleceğim öleceğim. Uy. Oğlum yağmurdan kaçarken doluya tutuldum lan. Tren geliyor diye kaçtım. Tövbe tövbe. Bıyıklı nerede? Bıyıklı dostum. Yaz tatiline girmişsin, gördüm. <laughs> Adam yaz tatiline girmiş resmen var ya. Yazlıkları giymiş geziyor ha. Şu pastayı yerine koyalım. Yani pasta görevini denerim yani. Abi bir saniye çekil oradan. Allah Allah, çekilin lan. Tamam dur. Şu bir tane koyduk. Şu iki. Bir sürü manken var gerçi ya. Kırmızı anahtar görevine gidecektim. Gidemedim ki. Uy bıyıklı yazlıkların çok güzel. İyi ki ittirebiliyorum. İyi ki ittirebiliyorum. Çekil. Çekil önümden. Beni kızdırma. <laughs> Kaç. Resmen bıyıklıyı ittire ittire bir hale oldum. Arkadaşlar hazırdan ittirme görevini falan veriyor. Ama yine de ben şeyleri deneyeceğim. Bu anahtar görevleri var mı? Onu denemem lazım.
Abi. Abi çat. Çat. Çatıya. Oğlum çatıya çıkacaktım. Lan çatıya çıkış yok mu? Bu nasıl iş ya? Ha tamam. Birazcık eksikler var. Yok değil. Çatıya çıkış görevini yapmamış mesela adam. Şimdi mavi anahtarın olduğu yere nasıl giderim? Şöyle kısa yol. <laughs> Aşağı atlayıp ölürsün abi. Normal alttan gidersin. Şimdi orayla uğraşana kadar çok uzun süreceği için. Bıyıklı, yaz tatili nasıl? Adam resmen o kadar hızlı oynuyorum ki arkadaşlar adam beni göremiyor resmen. Şimdi merak ettiğim yere geldim, dur. Abi şuraya gel. Şuradan şunu hop. Olmadı. Şöyle hop. Tamam. Yukarı çıktık. Şimdi kapıyı açalım. Kapıyı açtık. Bunu aldık. Dışarı attık. Ve mavi anahtar görevine gidemedik tabi. Evet, bunları yapmamış adam. Abi bunu yapmamış. Ha, öbür görevi de mi yapmamış? Hiçbirini mi yapmamış? Yani kırmızıyı da yapmamış büyük ihtimal. Çatıya çıkamıyorum. Çatıya çıkarım gerçi ya. Oraya merdiven bile koyarım ben. Dur bir dakika. Şöyle yapalım. Bak şimdi. Şimdi çatı görevini yapamıyoruz ya normalde. Abi nereden gidiyorum? Burası yanlış yer. İyi unutmuşum ha. Şöyle. Heh, böyle. Yukarı çıkalım. Şimdi çatıya normalde çıkış yasak mı? Bizde yasak yok dostum. Hallederiz. Bak şimdi. Şöyle geliriz abi şuraya. Şimdi buradan çatıya çıkmak yasak değil mi? Aynen buradan. Şimdi şuraya merdiven koyacağım çatıya çıkmak için, izleyin. Ve merdiveni yerleştirdim. Arkadaşlar merdiven bence güzel oldu. Merdiven güzel oldu diyenler yorumlara yazsınlar. Şimdi çatıya çıkamıyorduk ama artık hop şöyle çıkabiliyoruz. Artık çatıya merdiven dayadım. <laughs> Normalde yapamazsınız arkadaşlar bunları ama mod olduğu için yapabiliyorsunuz. Bunu yapmamın sebebi şu kırmızı anahtar görevine bir gideyim demek için. Yani şurayı merak ediyordum. O yüzden oraya bir merdiven dayadım ve şöyle geldim. Şimdi kırmızı anahtar görevi işe yarıyor mu? Hop ve hiçbir işe yaramıyor. Yapmamış arkadaşlar. Kırmızı anahtar görevini falan yapmamış arkadaş. Evet. Yani modu oynarken canınız sıkılabilir. Hop. Oy öldüm. Tamam, kırmızı anahtar görevi <laughs> yok arkadaşlar. Başka ne vardı? Tohum var. İşte ne bileyim. Aslında çok bir şey kalmıyor bu sefer. Şu ne işe yarıyor? E tamam da abi İngiliz anahtarı ne işe yarıyor öyleyse? Niye yaptın sen bunu ya? Allah Allah. Arkadaşlar birçok görev demek ki yok. E tamam. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şuradaki malzemeleri alıp bir mahzene ineyim. Bakalım mahzen var mı? Hiç yoktan mahzen var mı onu görmüş olalım.
Tamam arkadaşlar, levye ile kartı ele geçirdim. Bir dakika. Şimdi mahzen var mı? Hemen buna bakacağım. Abi şu bıyıklı geliyor ya. Bıyıklıcığım kanka bir dakika, modu test ediyorum. Adam yapabilmiş mi ona bakacağım. Bir gelme ne olur. Adam fışır fışır geliyor vallahi. Abi şunu at. Ee, şu tahtaları şuradan çek çabuk çabuk çabuk. Abi tahtaları çek. Bıyıklı gelecek lan. Dostum gelme. Bir dakika gelme lan. Aç. Tam kapı açıldı. Şimdi mahzene gidebiliyor muyuz? Hop. Nasıl yani? Hop. Hop. Bıyıklı oyun bozuk lan. Arkadaşlar oyun birazcık bozukmuş. Yani mahzene falan gidemiyoruz. Anahtar görevleri yapılmamış. Yani şu yeşil anahtarı da şimdi gidip alacağım da bir işe yaramayacak ama alayım mı bilmiyorum, almayayım. Çünkü oradan da gittiğimde aynı şey olacak. Neyse arkadaşlar, modu gezme adına oynayabilirsiniz ama yine Hello Neighbor'ın üçüncü bölümünü yapmışlar. Ama görevlerini tamamen yapamamışlar. Şöyle benzetme adına baktığımızda dışarıdan çok güzel. Bıyıklımız böyle güzel tatil köyü bıyıklısı. Bıyıklı tatilde iyi mi? Şşt, yaz tatili nasıl geçiyor? Bu arada arkadaşlar dur. Yaz tatiliniz nerede geçiyor? Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Nerelerde tatil yapıyorsunuz şu an? Evde misiniz? Köye mi gittiniz? Bunları da yorumlara yazın diyorum. Evet, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum ama daha fazla Hello Neighbor modu ve videosu istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi videoya da bir like bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Bıyıklı kanka dostum, yaz tatiline nereye gidiyorsun? Beni de götür. Bak şortun güzel. Tişörtünü çok beğendim, ne olur. Allah'ını seversen bak yaz tatiline. Nereye gidiyorsun? Sahile. Sahile bir yere gidiyorsan ben de geleyim. Bak yüzmeyi, yüzmeyi çok severim. Dostum beni yüzdür. Bak beni yüzdür. Bıyıklı kanka. Allah Allah.